süzülerek, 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 süzülerek Uçuyorum burada Hızımıza denk yok, başınıza dert Hepinizi görüyorum yukarıdan et Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyorum burada Boyum Bu dünyanın karasına renk Hepinizi görüyorum yukarıdan et Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyorum burada Hızımıza denk yok, başınıza dert Hepinizi görüyorum yukarıdan et Süzülerek, burada Bu oyun dünyanın karasına renk Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Buraların kuralı bu Buraların kuralı bu Kuramadığın oyunu dur Kuramadığın oyunu dur Kara duyuru bu Kara duyuru bu Hepinizi görüyorum Hepinizi görüyorum Bulamadı yine yolu Bulamadı yine yolu. yolu Biri bizi görüyor mu Biri bizi görüyor mu Dibe kaçıp saklanma Dibe kaçıp saklanma Hepinizi görüyorum Hepinizi görüyorum Yapılamaz hata Kaldıramaz şakamaka İzmir'e ki yaka İzmir'e ki bu nasıl bir vaka? Uçamadı bir gün bile bir de kaldı sakat Hisleriz yakar Biz kime varamadın isteriniz sayan Görüyorum yukarıdan nişan aldık sana Pop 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 masalak Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz burada Hızımıza denk yok, başınıza dert Hepinizi görüyorum yukarıdan et Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz buradan Boyun Bu dünyanın karasına renk Hepinizi görüyorum yukarıdan et süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz burada hızımıza denk yok başınıza dert Hepinizi görüyorum yukarıdan et Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz burada Boyun Bu dünyanın karasına renk Hepinizi görüyorum yukarıdan et Yarın mı var? Hesapla kitapla varıl mı var? Varıl mı var? Bağırmadan Bağırmadan Lafın mı var? Lafın mı var? Ağındalar Kaderin korkmuşlarla ağımdalar var, Avın mı var? Avın mı var? Yayın mı var? Günlerden bir gün Kararmış düşlerde gördüm Düşmüştük yere Susmuştu herkes Bir grup geçtik Hep diplerde yüzdük Eza ve cefa Ne finas ne faz ne manifesto var Nitekim kararlı olsak da kayıptı Bir kısmı yaşamın gözümde feza her yerden baskı, depresyon kaygı Ne statü saygı, ne kavga, ne dava, ne aşk, ne soygun Meşruydu özlem, meşruydu yangın Bitmedi şarkım, buradaydım her zaman sanma ki kaçtım Kaldırdım kafamı gökyüzü bizimdir bir anka kuşuyduk dolandı karşı Süzülerek, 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 süzülerek. uçuyoruz burada Başınıza denk yok, başınıza dert, hepinizi görüyorum yukarıda net Süzülerek, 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 süzülerek uçuyorum burada boyum dünyanın karasına renk Hepinizi görüyorum yukarıdan net Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz burada Başımıza denk yok, başınıza dert Hepinizi görüyorum yukarıdan et. Süzülerek, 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 süzülerek Uçuyoruz burada Oyun dünyanın karasına renk Oğlum yemek tuz gibi oldu Adam yemeğini yersin <laughs> bu çocuğu ya. 10. <on>. Hadi. <Ya. gülüyor>